Hoş geldiniz. Nasılsınız? Buradan bir Ekrem Başkan'a bir moral alkışı gönderelim mi? Ve arkadaşlarına. Bu kadar mı?
Dere boyu kavaklar açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yaprakları.
Şimdi, şimdi buyurun oturalım biz artık. Oturalım böyle. Oo, burada bıçaklar var. Atatürk'ün telgrafı. Kendi el yazısıyla yazılan telgraf burada. Bulancak tarihine biraz sonra gireceğiz. Ve Atatürk'ün e, Haymana'da, o, o Mangal Dağı'ndaki savunma yapan askerlerimize verdiği bir talimatı biraz sonra konuşacağız ama başkanım siz gelin isterseniz, lezzetlere gideceğiz, lezzetlere. Biraz sonra karalahana çorbası yapacağız değil mi? Fındığa bakar mısınız başkanım? Şöyle bu tarafa, şöyle. Fındık işte burada.
Evet.
İşte fındık, fındık, fındık. Gel fındığa gel.
Giresun fındığı.
Giresun fındığı çuvalıyla da
Serhan Bey şöyle göstereyim. Bu fındığın şekli bile farklıdır. Giresun tombul fındığı etken madde olarak da yağlılık oranı bütün diğer fındıklardan yüksektir. Dünyanın her yerinde üretiliyor olabilir ama Giresun kalite fındığın kalitesi bir başkadır gerçekten.
başka.
Evet.
Peki şimdi sevgili seyirciler, fındık gerçekten de babam demans hastası olduğu için çok araştırıyoruz biz de.
Parlaklık, görüntü.
Demansı yani unutkanlığı önleyen, ya çocuk yaşta başlamak gerekiyor. İki önemli e, tercihiniz var sizin. Fındık ve havuç. Fındık ve havuç yemeği ihmal etmeyin. Bir fındık bir havuç ısırın, bir fındık bir havuç ısırın. Ve yaşamımızda fındığın da yeri çok önemli zaten. Ee, bunu da sizlere anımsattıktan sonra, ustam bunu biz, sen şimdi mi kesiyorsun? Önceden kesmeyecektin.
Tekrar kesin.
Önce kesmeyecektin. <laughs> Yahu ben ya ben anlatamıyorum. Diyorum ki yayında başlarken biz keseceğiz. Ben geldiğimde kesmiş oluyor. Yahu niye kes? Program başlayınca kesiyor. <laughs> Öyle değil, geldiğimizde keseceksiniz. Şimdi mikrofonu alalım arkadaşlar. Evet, mikrofon burada. Ustam hoş geldiniz. Bunu ne yapacağız şimdi?
Şimdi her şeyden önce biz Bulancak'ta biz buna e, kara lahana demiyoruz. Biz, bizim buranın pancarı olmazsa olmazımız. Bizim canımız ciğerimiz.
Evet.
Biz bunu üç gün yemedik, dördüncü gün muhakkak ararız.
Yersiniz.
Evet.
<laughs>
E, bunu öncelikle pancarı seçiyoruz. Böyle incecik kıyıyoruz.
Hı hı.
Doğruyoruz. Ondan önce, ondan önce
İşte biz dedik ki kıyılmasını gösterelim.
Öncelikle bu bıçağımız keskin bir bıçağımız olacak. Şu şekilde doğruyor tabii.
Evet, keskin mi bu?
Bu bizim özel aşçı bıçağı, şef bıçağı bu.
Evet.
Özel yapım.
Evet.
Böyle inceltiyoruz.
Bu pancarımız bizim diyorsun.
Bu pancar. Bizim kara lahana, kara lahana değil bu.
Lahana değil.
Bu pancar. Her şeyden önce bu, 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 böyle.
Peki. Peki.
Bulancak'ta biz yöresel dilimiz
Evet, yaklaşalım arkadaşlar. Şuradan bu, burayı verelim. Sen bura, buradan gel abicim buraya. Başkanım biraz.
şey, kuru fasulyeyi ıslatıyoruz. Haşlıyoruz. Bu şu anda bu haşlanmış durumda. Yüzde doksan pişmiş durumda.
Evet.
Kendi suyuyla beraber fasulyenin suyu, mısırın suyu böyle hazırlıyoruz. Pancarı da kıyıyoruz, doğruyoruz. Buna koyacağız. Bu kaynayacak. Buna mısır unu, tekrar mısır unu koyacağız.
Hı hı.
Artı üzerinde soğan ve tereyağını. Buranın tereyağını.
Şimdi bu doğramayı yaptınız o zaman.
Ona koyalım.
Hadi koyalım o zaman. Evet.
Evet. Şimdi bu biraz pişecek. Buna tekrar buradan kaynar suyundan kaynar su ilave edeceğiz. Biraz daha doğranmış pancarımız var. Bundan kaynar sudan yeteri kadar pancar çorbası olana kadar ilave edeceğiz. Burada devamlı pişecek. Üzerine tereyağı.
Bu şarkıyı Fuat Saka'dan dinledik, Barış Manço'dan dinledik. Bir de bizim sanatçılarımızla Dere Boyu Kavakları, bir de onlarla dinleyelim bakalım. Sahneyi onlara bırakalım. Hareketli bir şekilde sizler de yerinizde kıpır kıpır oynayabilirsiniz bakalım. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Dere Boyu Kavaklar diyoruz. Bulancak türküsüdür.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar.
Ben o yâre doymadım, ben o yâre doymadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Acayım kızı, çiçeğin kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Korku duvarları atılsın, atılsın korku duvarları. Milletin morali yükselsin. Bunalımda millet.
Oy bulancak bulancak, oy bulancak bulancak, bu işler ne olacak, bu işler ne olacak?
İyi olacak, iyi.
Erkeklerin günahı, erkeklerin günahı kızlardan sorulacak, kızlardan sorulacak. Acem kızı, çiçeğin kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bravo, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi Tayfun Gezmiş. Giresun tercihi çok yerinde olmuş. Programı yapan ve katkıda bulunanların eline sağlık, konuklara çok selam. Gelinimizle gurur duyuyoruz demiş.
Sağ olsun, selamlar.
Evet, gelinimizle gurur duyuyoruz diyor. Fatma Özince hoş geldiniz Serhan Bey. Mutlu oldum, gel, geldiğinizde orada olmayı çok isterdim ama olmadı. Sevgiyle kalın demiş. Halil Ersol günaydın. Karadeniz harika, Bulancak ayrı bir güzel. Başkanımıza ve Bulancak, Bulancak halkımıza Ankara Nallıhan'dan selam ve sevgiler. Kuzey'in oğlu değerli Ozan Volkan Konak kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi Kürşat, biz şimdi Maçka'da Volkan Konağı, Konağı anacağımız bir programı çok kısa bir sürede yapacağız. Aynı zamanda Adıyaman'da, Kahta'da, Kahtalı Mıçı'yı da anan bir program gerçekleştireceğiz. İkisine de sözümüzdü bizim. Şimdi Maçka'ya doğru biz yaklaştık. Maçka buraya çok yakın değil mi?
Hemen yakın.
Hemen bu tarafta kaç kilometredir?
yüz seksen kilometre. yüz seksen kilometre.
yüz seksen kilometre mesafedeyiz ve o hani sen yağmur ol ben bulut Maçka'da buluşalım diyor ya, Volkan Konak'ı dikkatle dinleyin, bu şarkıyı söylerken beklerim diyor sizi. Biz de sana geleceğiz sevgili Volkan Konak. Seni unutmadık.
Divane aşık gibi da dolaşırım yıllarda. Kız senin sebebin, ya senin sebebin. Kaldım İstanbul'da, kaldım. Haydi. Kız senin sebebin.